Herkese merhabalar.
Selamlar herkese.
Evet, bugün merakla beklenen Renault Taliant'la birlikteyiz.
Sembol değil miydi bu otomobil ya?
Canım kafa karıştırma. Oldu olacak Dacia Logan diyelim.
Yok yok, oldu olacak, başka bir şey daha söyleyelim. Başka modelleri yok çünkü.
Onların hepsi eski adı. Yeni adı Renault Taliant.
Taliant Bey'le o zaman.
Güzel bir sürüş bizi bekliyor.
Hı hı.
1.0 motor, 90 beygir ve Xtronic şanzımanlı. O zaman vakit kaybetmeyelim çünkü gerçekten çok kısa bir süremiz var. Videoyu yetiştirmemiz lazım.
Ki hemen siz bu videoyu izleyebilirsiniz diye direkt sürüşe geçiyoruz.
Haydi başlayalım.
Herkese tekrardan selamlar.
Merhabalar.
Biraz önce de söylediğimiz gibi yeni Taliant, Taliant diye mi okunuyor acaba?
Taliant'tır herhalde. Yani başka bir şey olsaydı söylerlerdi.
Yeni Taliant, eski Symbol diyebilir miyiz?
Evet, eski Symbol.
Eski sembolle beraberiz. Bu otomobil ülkemize tek bir motor seçeneğiyle geliyor. 1 litrelik.
Yok. 1 litrelik motor ama farklı güç alternatifleri var. Onlar da farklı motor diye aslında lanse ediliyor.
Hı hı. Bir de benim bildiğim kadarıyla bu otomobilde LPG'li bir seçenek de sunuyor Renault.
Üstelik LPG'de daha da güçlü oluyor. Onlara birazdan gireceğiz.
Evet, bir ufak farklılık var orada da.
Şimdi önce şundan bir başlayalım. Bu otomobil şimdi Renault mu?
Kime göre Renault, kime göre Dacia?
Bana göre Dacia.
Bana göre de Renault. Ben markaya burada gördüğüm logoya bakarım abi.
Ya tamam ama şimdi bu otomobil bence Dacia olsa daha iyi olurdu. Ama tabii Renault Symbol diye bir algı oluştuğu için ülkemizde hani burada mesela Renault Symbol yerine işte Renault Taliant demeleri normal, kabul edilebilir bir şey ama baktığında bu otomobil aslında hani Dacia Logan.
Hı hı. Tabii. Hı hı. Hı.
Hani baktığında onun gibi yani her şeyiyle o aslında.
Evet. Ya bunu yurt dışındaki pazarlarda araştırmak istediğinizde aslında Dacia Logan diye araştırırsanız daha fazla sonuç karşınıza çıkacaktır.
Ha, kötü mü? Değil ama hani Renault'un marka değerini düşündüğümüzde bence bu otomobil Dacia olarak gelse daha iyi olurdu benim nazarımda.
Evet, katılıyorum. O zaman hazır madem şeyden başladık, motordan başladık, motordan devam edelim diyorum ben.
Şimdi bu otomobilde bütün versiyonlarda 1 litrelik motor var.
Hı hı, doğru.
3 silindirli.
O Renault'un modellerinde de görmüştük zaten. Başka modellerinde de vardı bu motor.
Hı hı.
Ama versiyona göre gücü değişiyor. Önce bir atmosferiği var.
Evet, 65 beygir.
65 beygir. O çöp. Onunki zaten hani filo arabası o. Direkt filo. Yani hani
Evet, direkt böyle alacaksın kiralamaya süreceksin gidecek o araba.
ayağımı yerden kessin dediğim bir araba. 167.900 liradan başlıyor kampanya ile birlikte şu anda.
Zaten en uygun fiyatlı olan modeli de o.
Ha, çok tercih edilir mi dersen dediğim gibi hani filo kullanıcıları, kiralama şirketleri falan tercih eder. Ya da ilk otomobilim olacak, ayağımı yerden kessin, 0 kilometre diyenler için tercih edilecek bir otomobildir.
Ya da bütçesi gerçekten aşırı derecede kısıtlı olup hani sıfır bir otomobil illa satın almak isteyenler de belki yönelebilirler.
Ama işte yani o biraz şüpheli çünkü niye? Mesela şu anda bizim kullandığımız EDC şanzımanlı, EDC diyorum kusura bakmayın ağız alışkanlığı, Xtronic şanzımanlı 1 litre 90 beygir turbo beslemeli motor.
Hı hı. Hı hı.
O da 210 bin lira. Hani ona baktığında o da öyle aman aman şey değil.
Evet, evet.
Ha, bunun da şeyi var. İstiyorsan Xtronic olmayanı var. Yok işte farklı versiyonları var.
Aha, manuel olanı var.
LPG'lisi var manuel. Dediğim gibi onlar da değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela bizim test ettiğimize gelirsek 90 beygir.
Hı hı.
Gene aynı motor. Ama neyi değişik dersen işte 142 Nm torku var.
Hı hı. Torkumuz biraz farklı burada.
Turbo sayesinde. İşte Xtronic şanzıman. Ne demek Xtronic?
Hı hı.
Nissan modellerinde falan görmüştük. Bu aslında bildiğimiz CVT şanzıman.
CVT.
Sonsuz oranlı.
Ama o eski insanların kafasındaki CVT şanzıman değil yani o oran değişikliğini size göstergede ve sürüş esnasında hissettiriyor bu şanzıman.
Ama mesela bunda ne var? Manuel kullanım modları yok. Bir sürüş modu yok.
Evet. Burada sadece gördüğümüz bir tane L var. Low diye adlandırabileceğimiz. Yani çok aşırı bir dik bir yere çıkarken veya 5 kişiyiz kalabalığız arabada ve bagajı komple doldurduk.
Ya
Hani bir yere çıkarken araç çok zorlanıyorsa, çok ekstrem bir durumda L'yi alıp çıkmamızı sağlıyor.
bu da biraz bence gereksiz. Artık low mu kaldı? Yani bu hani bir 20 sene önceki şey bu artık.
Evet. Tabii.
Yani hani bir manuel kullanım olsa, kulak çıkma olsa ya da ne bileyim vitesten bir şey olsa daha iyi olurdu. İşte burada mesela bunlar Renault'a göre değil, Dacia'ya göre tasarruf tedbirleri bana göre. O yüzden diyorum bu otomobil Dacia gelmeliydi diye. Şimdi Renault'a yakışmıyor.
Hı hı.
Bu Renault logosunu gördüğüm bir otomobilde ben bunları görmek istemem.
E tabii hatta yani şöyle bir şey de söyleyelim. Şimdi biz şu anahtar yani kart şeklindeki anahtar tasarımını ilk Renault modellerinde gördük ama Renault'un uygun fiyatlı modellerinde veya Dacia'larda burası genelde siyah oluyor. Yani bu otomobilin birazcık Dacia olduğunu da zaten bu anahtarı gören birisi anlayabilir. Normal Renault Clio'larda falan burada beyaz bir kaplama oluyordu çünkü.
Tekrar motora dönelim.
Hı hı.
Dediğimiz gibi işte 90 beygir. Hani yeterli mi? Yeterli, güzel. Motor 3 silindirli.
Hı hı.
Hani 999 cc'lik bir motor. 12 subablı ama canlılığı iyi, yüksek.
Tabii. Ya zaten bu otomobilin ilk sürüş videosunu çektiğimiz için size burada çok fazla bir yakıt tüketimi falan değerlerden bahsetmeyeceğiz. Burada tamamen şu anda ilk izlenimlerimizi anlatıyoruz. Otomobili tekrar teste aldığımızda hani size tüketimde işte tam olarak şehir içi performansı ve şehir dışı performanslarını söyleyeceğiz. Burada ilk hani gördüklerimizi size anlatıyoruz bu noktada da.
Şimdi bu aracın fabrika verisi hani maksimum hızı, yakıt tüketimine falan baktığımız zaman 169 kilometre maksimum hız yeter.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki de.
Ama tabii 13.9 saniyelik bir 0-100 hızlanması yavaş.
Evet, bu bir noktada biraz yavaş kalıyor.
Yavaş.
Çünkü 1.0 olup
En azından bir 11, 11.5 olsa hani tamam dersin ama işte orada da şanzıman güçten çalmış.
hı hı. Ya 1 litre olup daha hızlı olan şeyler, modeller de var ama dediğin gibi şanzıman burada biraz handikap yaratmış bu otomobilde.
Onu. Çünkü bunun manuelleri 11.7 falan veriyor fabrika verisi. İşte bu 2 saniye, 2.2 saniye az buz bir zaman değil. Burada kötü olmuş.
Tabii ciddi bir fark.
Onun dışında fabrika verisi 100 kilometrede ortalama tüketim 6 noktadır bu versiyonda ama.
Hı hı.
6.1 ben mesela gelirken sıfırladım, dikkatli de geldim. 6.8'leri gördüm.
Bu birazcık daha düşebileceğini gösteriyor. Fabrika verilerine yaklaşabileceğini gösteriyor bize.
Düşer, düşer ama yani 6.5 kolay kolay da düşmez. Yani demek ki 6.5 falan olacaktır bu.
Tabii, tabii.
Bir de lastik havalarına falan bakmadık. Otomobilim 0 kilometre geldi.
Hı hı.
Belki lastik havalarımız da biraz fazla olmuş olabilir. O klasik spor otomobillerde hep 40 küsür basarlar.
Onun da etkisi vardır. Yani araç direkt gelir gelmez video çekmeye başladığımız için birçok hani kontrolü birazcık atlamak zorunda kaldık bu noktada.
Büyük ihtimalle. Ama mesela işte dediğim gibi motorun ara hızlanmalardaki tepkisi, şanzıman uyumu güzel. Biraz böyle 50-60 kilometrelerde hani mesela manuel gibi düşünsek ya da klasik otomatikler gibi düşünsek biri bitirmiş işte 2 filan oralarda biraz yavaş tepkiler veriyor.
Aha. Hı hı.
Ama mesela 90-100'e geldiğinde tekrar kendini topluyor.
O büyük ihtimalle o tam 2 ile 3'ün arasına denk geldiği için
İşte orada biraz şeyleri var. Bu hacmin küçük olduğunu hissettiriyor sana. Ama onun dışında öyle bir sıkıntı yaratmıyor.
zaten hani dediğin gibi hacim de küçük ve son hızımızın da düşük olduğunu düşünürsek öyle hani aşırı bir performans da beklememek lazım bu otomobilden.
Zaten bu otomobil hani alayım performans yapayım kullanayım diye değil, işte ilk otomobili olacak, filocular olacak ya da ailesiyle böyle hafta sonları bir yere gitmek istediğinde geniş bagaj hacmi ihtiyacı olanlar için yapılmış bir otomobil. Onların hepsini de karşılıyor.
Tabii.
Şimdi kullanımda bir de mesela sessizlik. Bu otomobil gerçekten sessiz. Ben onu çok beğendim.
Evet, o benim de çok dikkatimi çekti. Yani yalıtım konusunda otomobil segmentine ve sunulduğu pazara göre başarılı.
Güzel, içeriye herhangi bir süspansiyonu vuruntusu falan da gelmiyor. Lastik rüzgar gürültüsü de gelmiyor.
Yol sesi falan da. Evet, evet.
Tabii ki çok yüksek süratlere çıkarsan gelir de yani bu otomobilde zaten yapacağın süratler belli olduğu için gelmiyor yani genel kullanımında.
Tabii.
O yönden güzel.
Süspansiyon demişken süspansiyonları nasıl buldun abi?
Süspansiyonlar biraz sert ama güzel. Yani yola oturuyor otomobil.
Güzel çalışıyorlar.
Güzel çalışıyor. Öyle vuruntu falan yok. Ne önde ne arkada öyle içeriye bir vuruntu sesleri gelmiyor. Aracın lastikleri benim bilmediğim bir marka. İlk defa duyduğum bir marka. Şimdi adını söylemeyeyim buradan.
Evet.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Marka belirtmeyelim.
Herhalde bir bilindik bir markanın yan üretimi herhalde.
Olabilir. Fontunu benzettin çünkü sen bir.
Evet, ben font yazı stilinden tahmin ettim bir markayı ama güzel. Onun dışında kullanımda mesela ben fren pedalını çok beğendim. Fren hissiyatını beğendim.
Hı hı.
Araç genel anlamda oldukça iyi. Frenler stabil.
Hı hı.
Hani dozlaması falan da güzel.
Evet.
Durmasında dururken falan bir sağa çekme sola çekme falan da yapmadı. O yönlerden benim gerçekten takdirimi kazandı.
Hı hı.
Hani ben biraz daha ne bileyim götü başı oynar diye amiyane tabirle bekliyordum ama hiç öyle bir şey yok.
Yok.
Yola sağlam basıyor.
Yok, yoldaki stabilitesi güzel. Yani fren yaptığınız zaman o hani ucuz otomobillerde genelde dediğin gibi bir fren yaptığında bir şey yapar böyle bir tepki verir otomobil sana. Hani düz bir şekilde yavaşlamaz. Yavaşlamaz, bir sağa bir sola hani ya direksiyonla ya da gövdesiyle bir tepki verir. Bunda o yok dediğin gibi.
Herhalde işte altyapının sağlamlığı burada. Güzel bir altyapısı olduğu için otomobilin.
Hı hı.
O yönden sürücüye güven veriyor. Tek beğenmediğim nokta arkada kampana frenler olması. Yani artık o işte maliyet.
Evet, o biraz şey olmuş. Eski olmuş.
Ya dediğim gibi de işte yani bak burada gene aynı lafa geliyoruz. Dacia logosunu görsem kabul. Ama Renault logosunda ben bunu kabul etmiyorum. Ben o yüzden Clio'yu da mesela hep eleştirirdim.
Tabii Renault bunu artık. Hı hı.
Clio'larda da hep öyle kampanayı görünce deli oluyordum. Bu da öyle. Artık kampana olmasın ya bir zahmet.
O zaman iç mekana geçelim.
Vallahi iç mekan geniş, ferah.
Bu kokpiti daha önce zaten biz benzerini şeyde gördük. Sandero Stepway'de gördük.
Evet. Bu ama bizim tabii kullandığımız otomobil üst versiyon olduğu için mesela bu araçta teknoloji paketi, sürücü destek paketi gibi opsiyonlar var.
Hı hı. Tabii dolu bir otomobil bu.
Dolu ama hani dolu deyince de şey bu opsiyonel donanımlar da öyle can yakıcı şeyler değil. İşte bir tanesi 2500 lira, bir tanesi 3000 lira falan hani.
Yok, çok küçük maliyetler. 1500 500 liralık opsiyon bile var otomobilde yani.
Yani arabanın dolu olmasına rağmen bu fuller full'e geçen versiyon.
Tabii tabii.
Hani çelik jantımız falan filan hepsi var. Hepsi opsiyonel donanımlar ama dediğim gibi fiyatları normal. Kabul edilebilir fiyatlar. Mesela bu şey gösterge paneli ve kokpit de mesela yükseltilmiş versiyon.
Hı hı.
Bu da opsiyonel. Bu ekran da opsiyonel. Multimedya ekranı. Ama dediğim gibi bunlar kabul edilebilir fiyatlar.
O yönden güzel.
Tabii arabanın fiyatını çok uçuk seviyelere getirmiyorlar çünkü.
İç mekanda ben şey beğendim. Peugeot modellerini andıran 3008'de falan görmüştük ya böyle bir kumaş kaplama.
Hı hı. Bu şey kumaş kaplamalar.
O mesela kapıda da var. Bu iç mekanda ferahlık hissini arttırmış.
Hı hı.
Camlar büyük zaten.
Evet o güzel.
Baş mesafesi yüksek.
Yüksek yani biz önde oturuyoruz. Önde oturduğumuz halde yüksek. Arka tarafta daha da fazla.
Hatta ben bayağı bir yayılarak oturuyorum yani. Bayağı bir yayıldım şu anda otomobilin içinde.
Hı hı.
Hani kadrajı güzel ayarlayalım diye beceremedik onu. O yüzden ben bayağı bir yayıldım. Ona rağmen iç mekan bayağı geniş, ferah. Arkada diz mesafesi de çok iyi. Baş mesafesi de iyi. Ve arkada şaft tüneli yok gibi bir şey.
Hatta hemen şuradan şey yapıyorum.
Yani yok gibi bir şey.
Yani şöyle parmaklarımın bitiş, yani boğumlarının bittiği yere kadar, şuraya kadar bir şeyimiz var. Yani şu kadarcık.
Yani şaft tüneli yok gibi bir şey.
O da çok bir şey değil.
Güzel. Arkada bir de güzel olan hem sürücü hem yolcu koltuğunun arkasında masa var. Katlanır masa var. O çok güzel bir detay.
Ben onların bir tek açısını sevmiyorum. Yani çalışma mantığını şimdi. Mantık olarak tam yukarıya doğru açılıyor da bence onlar hep ters üretiliyor. Yukarıdan aşağıya doğru açılsa daha sağlam olmaz mı?
Ya adamlar o kadar milyon dolarlık arge yapmış, mühendis çalıştırmışlar da.
Azıcık azıcık ağır bir şey koysan bak laptopunu koydu düştü orada adam.
Heh, Allah'ın Tolgası onlardan iyi biliyor. Vardır bir şeyi.
Evet
Allah Allah. Olsun, o çocuklu aileler için filan işte o masalar uzun yolda inanılmaz fonksiyonel oluyor.
tabii. Hayat kurtarıcı olur.
Tabii yani öyle ufak detayları güzel arabanın.
Hı hı. İnce düşünülmüş yerleri var yani.
İşte evet. İşte dediğimiz gibi de bizim otomobilimiz üst paket. 4 elektrikli cam filan var. Kör nokta uyarı sistemleri falan filan hepsi var. İç mekanda hani dijital klimamız da var.
Bu zaten ilk Dacia Duster'da gördüğümüz sistemdi.
Evet.
Sonra Renault'larda da görmeye başlamıştık bu klima kontrol ünitesini. Çok yani premium'a gönderme yapıyor bu otomobillerde.
Ya işte yani malzeme kalitesine değinecek olursak yani otomobil fiyatıyla doğru orantılı sert malzeme var yani her tarafında var.
Hı hı. Tabii buralar sert.
Her tarafında sert. Hani kokpitin üst tarafı da baksana şöyle. Yani hava yastığının olduğu yer bile çok sert.
Hı hı.
Ama burada da işte otomobilin fiyatını göz önüne alırsan hani kabul edilebilir diyorsun.
Evet ya ama işte burada şey yapmışlar hani malzemeleri sert kullanmışlar ama teknoloji tarafında da kullanıcısını eksik bırakmamak için elinden geleni yapmış hani marka. Ya şöyle söyleyeyim kablosuz CarPlay desteği bile sunuyor bu ekran.
Her şey var. Ya otomobilin donanımı çok iyi.
Hı hı.
Ben bir tek şeyi beğenmedim donanım olarak. Elektrikli aynalarımız var.
Hı hı.
Kör nokta uyarısı da var. Ama mesela elektrikle katlanmıyor.
Evet. Evet o elle yapmak gerekiyor.
Otomobilden gidince. Elle katlanması şundan dolayı ben beğenmedim. Şimdi bu aynalar pahalı. Bir de tabii kör nokta uyarısı var, sensörleri falan var.
Hı hı. Tabii.
Öyle olunca bunlar en azından katlansaydı hani Allah korusun park ettiğinde falan birisi çarpsa ciddi bir maliyet.
Hı hı.
Ondan seni kurtarırdı.
Tabii maliyet.
O yüzden bir tek dikkatimi çeken o oldu.
Hı hı.
Onun dışında gösterge tablosu falan da güzel. Kolay okunur, sade.
Tabii bir ihtiyacınız olan bütün bilgileri burada zaten size sunuyor. Ve gayet de yeterli bu tarz bir otomobil için.
Yani geldik bu otomobilin satın alma sebeplerinin başında gelen fiyat. Yani bu otomobilin işte dediğimiz gibi 167.900 liralık kampanya fiyatlı versiyon çok fazla talep görecek mi dersen bence görmeyecek.
Hı hı.
Bizim kullandığımız Xtronic şanzımanlı 90 beygirlik modelse işte 200 bin liralık bir fiyat etiketine sahip.
Hı hı. Satın alacağınız donanımlarla bu 227 binlere falan yaklaşıyor.
Yani ona işte iki tane paketi var.
Hı hı.
Üst paketi aldın. Bir de bu otomobil gibi fuller full'ü aldın.
Hı hı.
Oldu sana 220 bin lira.
Hı hı.
Gene iyi. Hani gene öyle çok can yakıcı bir para değil. Ucuz mu desen ucuz değil ne yazık ki. Çünkü hiçbir araba ucuz değil artık.
Tabii. Artık hiçbiri ucuz değil yani.
Yani hani burada markanın suçu yok. Zaten ÖTV'si üzerine ÖTV'nin de KDV'sini dediğin zaman yani %70, %80 gene bir işte toplam vergi tutuyor üstüne ilave.
Hı hı. Fiyatlar uçuyor gidiyor.
O yüzden yani yoksa bu arabanın hakkı vergiler olmasaydı 120 bin lira falan olurdu misal. O gayet iyi bir fiyat olurdu ama böyle olunca işte 220 bin liraya gayet güzel donanımlı bir otomobil alıyorsun.
Tabii.
Arkasında da 628 litrelik devasa bir bagaj hacmi olan bir otomobil bu arada.
Tabii bayağı büyük ve bunda yine opsiyondan bahsetmiş olacağım ama opsiyonel olarak bir bagaj havuzu bölme kiti de var. O da hani böyle ufak tefek dağılabilecek eşyalarınız için güzel bir imkan sağlıyor. Böyle hemen bagajı organize edip daha toplu bir şekilde eşyalarınızı yerleştirmenize imkan da sağlıyor.
Vallahi ben otomobili beğendim. Ne yalan söyleyeyim. Benim tahminimden iyi çıktı. Ben öyle söyleyeyim. Hani ben eski Dacia Logan'ları da bildiğim için hani onlar benim gözümde tamam güzel otomobillerdi ama ucuzdu fiyatına göre yani normal diyordun.
Hı hı hı. E tabii fiyatına göre bir otomobilde.
Ama mesela bu otomobilde fiyatına göre iyi. Hani ortalamanın üzerine çıkmış.
Ya bu otomobil artık bir A noktasından B noktasına ulaşmak için kullanacağım bir araçtan birazcık daha günlük de keyif alarak kullanabileceğim bir otomobile dönmüş.
Yani dedim ya otomatik şanzımanı, otomatik kliması, güvenlik donanımları falan dediğinde eksiksiz bir aile otomobili olmuş.
Tabii.
Geniş bagajın da etkisiyle günlük kullanıma da uygun.
Hı hı.
Bence güzel olmuş ya gerçekten. Bayağı bir satar. Bir tek zorlanacağın nokta şu Türklerin dizel algısı. Hani bu otomobilin dizeli yok, dizeli yok diye.
Evet. Dizel manuel.
Hani belki yok dizel otomatik, dizel manuel neyse dizel motor olmaması işte bir belki ilk etapta o algıyı kırana kadar bir handikap olacaktır.
Hı hı.
Orada da Renault zaten sana LPG'yi sunuyor. LPG'li olduğumuz ya 100 beygire çıkıyor. 90'dan 100'e çıkıyor.
Bir 10 beygir kazanıyoruz oradan.
Ama ne oluyor? Bu sefer de otomatikten vazgeçiyorsun.
Hı hı.
5 ileri manuelle alıyorsun. Bana kalsa hiç gerek yok LPG'ye ama Yani işte o tercih.
O ekstradan tasarruf isteyen bir insanın tercih edeceği bir nokta olacak.
Çünkü otomatik bence vazgeçilmez yani. Biraz daha sakin kullanırsan yine düşük tüketim elde edersin.
E tabi.
Yani.
O zaman bu videoyu burada bitirelim. Çünkü bir sonraki videoyu anlatacak bir şeyimiz kalmayacak böyle giderse.
Yo yo, buluruz buluruz. Ben sevdim bu otomobili. Ben bununla çok konuşurum da.
Evet, fark ettim onu. Sen bayağı sevdin bunu.
Yani öyle. Renault'a karşı boş değilim.
Duygularınız karşılıklı olabilir abi. Bir konuşun bence.
Yani konuşacağım konuşacağım ben de.
Seviyorsan git konuş bence. <laughs>
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir de terbiyesizlik yapmayın. Abone olun artık. Yani bir beğen tuşuna falan basın. Yorum yapın.
Evet, beğen yapın, yorum yapın, like atın.
Küfür etmeyin. Küfür yok. Küfürsüz yorum yapın.
Parklarda şey yapmayın.
Yani bir zahmet.
Evet, hoşça kalın.
Görüşürüz. Herkese merhabalar.
Herkes...
Ben büyüğüm İbne.
<laughs> Tamam, sen söyle o zaman.